İki Tekeriz'den merhaba. Ben Onur.
Ben Kadir. Ayrıca yeni aldığımız Xiaomi kamerayı da test etmiş olacağız.
Bugün bisikletin abisi olan motorun Bajaj Discover yüz yirmi beş S T inceleyeceğiz. Ee, çok profesyonel olmasa da, yani çok derken hiç profesyonel olmasa da, yani daha çok incelemeden ziyade bu motor alınır mı alınmaz mı? Yani benim bu motor hakkındaki tecrübelerimi size söylemeye çalışacağız.
Evet, ne zaman aldın peki bu motoru?
Ee, motosikleti üç ay önce aldım. Yaklaşık iki bin altı yüz kilometre kullandım.
Evet. Peki bu kullandığın esnada hani herhangi bir sorun yaşadın mı?
Ee, e, kullandığım esnada e, sanırım fabrikasyon yani hatası, aküsü arızalandı. Yani e, aküsü tamamen boşalıyordu. İki defa oldu bu. Yani ama servise gittiğimde yani e, garantiden değiştirdiler ve hani servisinden gerçekten çok memnun kaldım. Hani Bajaj'ın servisinden hani hiçbir sıkıntı çıkartmadan direkt e, randevu aldım servisten. on dakika içinde e, akümü yenisini takıp motoru e, yani sağlam hale getirdiler. <laughs>
Bunun üstüne herhangi bir sorun yaşamadın.
Yok, bunun dışında herhangi bir sorun yaşamadım. Yani yolda bıraktı falan. Şimdiye kadar olmadı.
Peki peki şimdi motorda hani böyle bir soru oluyor. Titreşim oluyor mu falan? Sence?
E, titreşim meselesi ya. Şimdi motorun son, hani artık son demlerine geldiğinde hani böyle hani canını aldığınızda, yani mesela yüz ona falan geldiğinizde titriyor yani şimdi. Yani biraz böyle alttan bir masaj yapıyor, böyle bir kaşındırıyor.
Evet.
Ama bu, e, bence şeyde daha fazla, yolcuda daha fazla, sürücüde biraz daha az gibi geldi bana.
Ha,
Biraz arkada da oturdum. Yani biraz daha az arka, yani pardon, biraz daha fazla arkada.
anladım.
Sürücü biraz daha az ama, e, mesela gidonda vesaire titreşim yok.
Aynalar da titremiyor.
Aynalar da titremiyor.
Evet, o güzel.
Sadece şu arka kısım ve arka ayaklıkta var gibi geldi bana biraz.
Anladım. Peki lastiklere değinelim. Sence lastikler nasıl?
<laughs> Lastikler konusunda motorun bence en kötü yanı lastikleri gerçekten. Yani zaten herkes biliyor yani her sıfır gelen motorun üzerindeki lastikler, yani sıfır lastikleri genelde kötü oluyor ama bunun hani kötü değil de hani biraz böyle berbat yani.
<laughs>
<laughs> Yani sıfır lastikleri gerçekten berbat. Ee, yani bu motoru alacaksanız bir lastik edinmeniz gerçekten güzel olur.
Leş. Peki gidişat olarak, güç olarak nasıl tatmin ediyor mu?
Ya şimdi güç olarak şunu söyleyeyim. Yani zaten yüz yirmi beş cc bir motor. Hani bunun gücünün konuşulması bile bir garip ama yani, hani yüz yirmi beş cc normal bir yani hani taşıyor yani götürüyor.
<laughs> Peki şöyle bir hani prof olmasa da örnek sorayım.
Yani yeter, bana yeter şahsen.
Yüzde beş, altı, yedi eğim bir yolda. İki kişi. Yokuş yukarı nasıl çıkar mesela?
Ee, yüzde yedi eğimli bir rampada mesela iki kişi seksenle çıkılıyor.
Kaçta çıkar?
Yani böyle devrini aldıktan sonra motor seksenle güzel güzel çıkıyor.
Rahat rahat çıkabiliyor.
Yani tek kişi de doksanla falan çıkıyor yani.
Anladım.
Yani Düz yolda da maksimum yüz on falan yapıyor. Yani ben o kadar yapabildim.
Anladım.
yüz on falan aynen.
Yeterli. Yeterli. Ee, bunun
Onun dışında mesela şeye değineyim. Ee, geçen akşam gece çıktık. Yani test etme imkanı buldum. Farları gel yani bu yani bu segmentte bir motor için farları bana yeterli geldi.
videoda da ekleriz aslında o videolara.
Yani önümü gösteriyordu. Gayet güzel, güvenli bir şekilde sürüş yapabiliyordum. Farları güzel. Şimdi motorun yani sevmediğim yönlerinden lastikleri zaten çıkartıyorum. Ona attık bir kenara. Lastikleri geçtik. Şimdi motorun sevmediğim bir yönü devir saati yok motorda. Yani kimisi gerek olur gerek olmaz der yani yüz yirmi beş cc motosiklet için ama hani gösterge olarak hani sadece hız göstergesi, bir tane trip metre, benzin göstergesi. Benzin göstergesinde birazdan bir konuda değineceğim ona. İşte akü ışığı, uzunlar, uzun farların ışığı, işte sinyal, bir de e, sehpanın açık olduğunu gösteren ve boş lambası, vites göstergesi vesaire yok. Şimdi benzin göstergesi ile ilgili bir şey söylemek istiyorum. Ben motoru almadan önce araştırdığımda zaten bunu bir yerlerden okumuştum, dinlemiştim. Benzin göstergesi düzgün çalışmıyor diye. Gerçekten benzin göstergesi düzgün çalışmıyor. Ee, mesela depoyu fullüyorsunuz. dört yüz kilometre full gösteriyor. Sonra bir anda bakıyorsunuz bitmiş, yedeğe düşmüş falan. Öyle bir benzin göstergesi var. Yani buna güvenmeden kullanacaksınız ama bir sorun, yani sorun teşkil etme derken yani, yani alışmak lazım yani, öyle söyleyeyim.
<laughs> Alışmak lazım. Evet.
Ee, onun dışında başka fren süspansiyonları bana güzel geldi.
Süspansiyonlar nasıl sence?
Ya şimdi güzel geldi derken hani çok da fazla motor kullanmadım ben daha önce. İlk motorum ama hani <laughs> bisikletten iyi yani, öyle o öyle diyelim.
<laughs> Bisikletten iyi. Ee,
Güzel ya, süspansiyonları da iyi.
Frenlere değinelim. Lafını böldüm.
Frenlere değinelim. Şimdi frenleri e, bu segmentteki yani bu segmentteki diğer Japon rakiplerine göre mesela bana şahsen e, arka freni vesaire daha iyi geldi.
Aha.
Ön freni de hani onlardan eksik kalır bir yönü yok.
Peki şu mükemmel icada ne demeli?
Ya.
Özel, bak şu özel bir üretim olduğu için <laughs> diski tamam.
Ya. Tamam gel buraya gel.
<laughs>
Ee, onun dışında başka. Bir çalıştıralım motoru.
Tamam, çalıştıralım hadi.
Böyle işte <laughs> fıtı fıtı derler. <laughs> Öyle çalışıyor.
Ses, sesi şu şekilde. Şöyle motora doğru.
Böyle alışık olduğumuz bir yüz yirmi beş cc sesine sahip. <laughs> Şimdi depo kapağı şöyle, e, depo kapağı elde kalmayan cinsten. Yani gerçekten benzinlikte duruyorsun, işte paranı çıkartıyorsun falan filan.
Ha, o güzel olmuş. Aynen o güzel olmuş.
Güzel bir şey bu böyle olması. Yakıt konusuna biraz değineyim.
Aynen.
Şimdi motosiklet gerçekten hani fabrikanın o verdiği, işte yani firmanın, markanın verdiği değerlerde hemen hemen o değerlerde yakıyor.
Önemli bir konu.
Gerçekten hemen hemen tutturabiliyorsunuz yani o değerleri. O verdiği hızlarda giderseniz hemen hemen tutturabiliyorsunuz. Gerçekten çok az yakıyor motosiklet. Yani yakıt konusunda hani yüzde yüz tatmin olursunuz. <clears throat> Şimdi
Bunun dışında araziye falan da girdik aslında. Arazi videolarını da ekleriz. Onları da görebilirsiniz.
evet ya, biraz canını al- alıyoruz böyle arazide falan. Yani içimde gitmiyor değil ama gidiyor yani. Gittiği yere kadar da gitmeyi düşünüyorum arazide. <laughs>
Güzel ya.
Ee, onun dışında ya daha çok ben hani bir incelemeden ziyade hani bu motoru almak isteyen arkadaşlar hani bu motor alınır mı? Bu motorla motosiklete başlanır mı? İşte hani ne gibi sorunlarla şey var mı? Ve hani bütçe meselesi. Şimdi bu motorun dört bin iki yüz lira bir fiyatı var. Ee, iki bin on altının Şubat ayında almıştım. dört bin iki yüz lira bir fiyatı var ve bu fiyata hani hemen hemen Çinli motosikletlerin fiyatına, yani çok az bir farkla bu motora sahip olabiliyorsunuz ve onlardan hani bayağı bir yani iyi olduğunu ve sorun çıkartmadığını söyleyebilirim. iki bin altı yüz kilometre kullandım. Hani pek de böyle beni yolda bırakan bir sorun olmadı. Ee, bu konuda beni tatmin etti. Ben, e, bu motoru alınır diyorum.
İyi, güzel. Eklemek istediğin bir şey var mı başka?
Ee, istersen bir oturuş pozisyonunu falan bakalım.
Hmm, aynen. Ee, senin boyun ve kilon kaçtı bu arada?
Benim boyum bir yetmiş yedi.
Hı hı.
Kilom da alt-, yetmiş kilom.
İyi.
Ya zaten, e, seksen santim bir şey var. E, sele yüksekliği var.
Seli yüksekti. Ee, ay- ayakların yere rahat rahat değebiliyor.
seksen santim. Ayaklarım zaten tam, e, tam bir şekilde yere değiyor.
Hı hı.
Oturuş pozisyonu da bu şekilde. Zaten klasik bu segmentteki motorların yani şu şekilde rahat, rahat bir şekilde oturuyorsun.
Hı. Güzel.
Şimdi, e, aynen bir de sen de bak ya.
Ben deneyeyim bir de, değil mi? Ben <laughs> ben biraz kısa insanlardan olarak e, bir altmış beş boy ve elli kiloyla şöyle bir oturuş. Yani ayaklarım tamamen yere basama, basamasa da yeterli diyebilirim yani. Yani çoğu motora göre yeterli diyebilirim. Hakimiyet olarak da motorun yani tutuşu ve duruş olarak be- benim için rahat. Ben de beğendim açıkçası.
Bir de şöyle bir şey var. E, yeni başlayan arkadaşlar için gerçekten ağırlık konusunda çok iyi. Yani, e, ruhsatta boş ağırlığı doksan yedi kilo olarak yazıyor. Yani gerçekten bu, e, güzel bir hakimiyet sağlamanızı şey yapıyor. İlk yeni başlayanlar için.
Hı.
E, bu şekilde.
Ve hani aksesuar olarak falan da ucuz yani aksesuarları. Ben ba- bagaj aldım motora. Yani bagaj demiri, çanta bağlama demiri vesaire aldım motora.
Hı hı.
Ee, elli liraya aldım bunu. Önümüzdeki hafta motorla deneme amaçlı hem de gezme amaçlı uzun bir tur yapmayı düşünüyoruz. İki kişi. Ee, bunun da hem test etmiş oluruz hem size göstermiş oluruz. İnşallah ileriki günlerde e, kanalımıza bu videoları da yükleriz seyahatimizin.
Eskişehir'e gidiyoruz.
Aynen, Eskişehir'e gideceğiz.
<laughs>
Gidip gelebilirsek <laughs> yükleyeceğiz o videoları da. Şimdilik bu kadar. Yani ben Bajaj Discover yüz yirmi beş S T alınır diyorum. Yani şimdilik tavsiye ediyorum.
Hı hı. Herkese güle güle.